Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Hatay, Antakya'dan sesleniyoruz. Yanımızda sağlık sektöründe faaliyetlerini sürdüren Selahattin Bey var. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. Selahattin Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de iyi, sizleri gördük, daha iyi olduk. Çok teşekkür ederiz. Öncelikle bizlere ve izleyicilerimize kendinizi tanıtır mısınız? Selahattin Bey kimdir?
Merhabalar, ismim Selahattin Kılıç. Sağlık Meslek Lisesi'nden mezun oldum. Yaklaşık 5-6 yıllık bir deneyimim mevcut. Hastanelerde çalıştım. Şu anda Hatay Antakya'da bir sağlık kabini mevcut. Orayı işletiyorum.
Buranın ilk ve tek sağlık kabinisiniz bu bölgedeki. Gerçekten bunun verdiği de tabii hem rahatlık var hem de zorluk var bir yandan da. Siz kaliteli bir şekilde ilerletmek zorundasınız çünkü tek olduğunuz için sürekli göz önündesiniz. Peki burada yapmış olduğumuz tam olarak faaliyetlerimiz, hizmetlerimiz nelerdir?
Öncelikle mesela iş yerinde enjeksiyon olsun, pansuman olsun, serum takma, sonda değiştirme çıkarma, evlere gittiğimiz zaman evlerde hasta ve yaşlı bakımlarına sondalarını değiştirme çıkarma, evlerde serum takma işlemlerimiz uygulanıyor. Evlere gidip yatalak hastaların mesela iğnelerini, enjeksiyonlarını uyguluyoruz. İçeride zaten sedyemiz falan da mevcut. Her türlü sağlık şikayetlerine göre burada uygulama yapabiliyoruz.
Aslında sayenizde insanlar hastanelerde çok fazla vakit geçirmemiş oluyorlar veyahut da gerçekten dediğiniz gibi yatağa mahkum olan hastaları hastaneyle uğraştırmak durumunda kalmamış oluyorsunuz. Bu sektöre ben kendimce çok değer veriyorum. Çok değer görülmesi gereken, özellikle tüm sağlıkçılar gerçekten değer görmesi gereken insanlar. Siz burada çok güzel bir emek veriyorsunuz. Başarılarınızın devamını diliyorum ama buraya kafasına göre gelen herkese enjeksiyon yapılıyor mu? Bu sistemi nasıl ilerletiyorsunuz?
Şöyle diyelim, reçetesiz mesela enjeksiyon yapılmıyor burada. Reçetesiz enjeksiyon uygulamamız maalesef yok. Reçetesiz serum uygulamamız da yok. Hasta reçetesiyle geldikten sonra doktor onaylı. Burada serum tedavimiz, reçeteli iğne tedavimiz hepsini uygulama yapılıyor. Hasta pansumanlarını falan burada uygulayabiliyoruz.
Nasıl ki bir reçeteyle eczaneden ilaç alabiliyorlar, buraya da gelip tüm enjeksiyonlarını, serumlarını vesaire taktırabiliyorlar yine reçete üzerinden. Peki bu özellikle eve gittiğiniz hastalarda nasıl bir sistem izliyorsunuz?
Eve gittiğim hastalarda hastanın örnek veriyorum sonda değişimi olduğu zaman hasta steril ortamda idrar sondasını değiştirme işlemi uygulanıyor. Veyahut da serumunu taktığımız zaman hasta steril koşullarda serumunu takma işlemimiz uygulanabiliyor.
Peki bunları mesela sadece bu bölge halkına mı hizmet veriyorsunuz? Nereye kadar bu hizmeti sağlayabiliyoruz Hatay'da?
Hatay'ın bütün ilçelerine işlem uygulama yapabiliyoruz. İskenderun, Antakya, Yaladağ vesaire bütün ilçelere işlem uygulama yapabiliyoruz.
Peki Selahattin Bey, şunu da sormak istiyorum. Burada kaç kişilik bir kadronuz var?
Şu anlık burayı tek olarak işletiyorum. Yani tek başıma işletiyorum. İleriki süreçte inşallah şey olacak.
Tabii ki de. O zaman size tek kişilik dev kadro diyebiliriz. Her yere yetişiyorsunuz zaten maşallah diyelim.
Evet. Evet.
Peki sizler burada işlerinizi yaparken, yürütürken nelere dikkat ediyorsunuz?
Özellikle hijyene, hijyen koşullarına ve steril çalışmaya çok dikkat etmek gerekiyor. Sağlıkta.
Sağlıkçı olaraktan en çok dikkat edilen şey temizlik, hijyendir.
Evet, sağlıkçı olaraktan. Evet, tabii ki. Tabii ki.
Peki izleyicilerimiz sizleri neden tercih etmeli? Sizleri diğer firmalardan ayıran farkınız nedir?
Temiz, düzenli çalışmak ve özellikle hani bilgili olmak. Örnek veriyorum, bir damar yolu açarken hastayı 5 kere delmek yerine bilgili olarak bir kere açmakta yarar vardır. O yüzden yani bu çok önemlidir. Hani tecrübe olsun, normal şey olsun, çok önemlidir bu konular.
Kesinlikle zaten tüm hemşirelerimiz aslında hem elleri hem bize vermiş oldukları kattığı o değerler gerçekten çok önemli. Tekrardan yaptığınız kutsal meslek için sizi tebrik ederim. Ayrıyeten teşekkür ederim. Peki sizlere ulaşabilmeleri için son olaraktan bir sosyal medya hesabınız, irtibat bilgileriniz var mıdır?
Vardır evet. Instagram hesabım acil sağlık kabini olarak geçiyor. Acil.sağlık.kabini olarak geçiyor. Facebook hesabımız da aynı şekilde acil sağlık kabini olarak geçiyor. Oradan irtibat numaramız hepsi orada zaten mevcut.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bu değerli bilgiler için.
Rica ederim.
Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.